Bakayım herkesinkine. Dans ediyor. Bir yukarı bir aşağı indiği için biz buna dans eden mısırlar deneyi diyoruz.
Ne?
Şimdi bir yandan onların hareketini izleyelim.
Evet.
Bir yandan da neden böyle dans ettiklerinin sebebini düşünmeye çalışalım bakalım.
Mısırlar.
Sizce neden böyle dans ediyorlar?
Hani atmalık yer yok. Sence niye dans ediyor?
Neden dans ediyorlar? Neden bir yukarı bir aşağı iniyorlar ve yukarı nasıl çıkıyor bunlar?
Bana bak.
Evet.
Önce bak.
Öğretmenim çünkü onlar soda yapıyor.
Baksana bir. Ona odaklan.
Soda ne yapıyor? Ne yapıyor onlara soda?
Bunlar ne? Bunlar ne? Bunun üzerindekiler ne?
Zıplatıyor.
Ama neden zıplatıyor?
Ne bunların ismi?
Ne oluyor da zıplıyorlar?
Soda. Çocuklar tutturuyor.
Evet, aferin Hilal Yıldız. Çocuklar, halledebildiniz mi? Bakın, burada mısırların üstünü kaplayan kabarcıklar var. O kabarcıklar hava baloncukları, minik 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 balon. O balonların içinde biz normalde balonu şişirince o balon büyüyor. İçine ne doluyor da büyüyor? Harun söyle bakalım. Balonu şişirdiğimiz zaman balonun içinde ne oluyor? Su mu oluyor, toprak mı oluyor, ne oluyor? Hava oluyor. Aferin. Bizim nefesimiz balonun içine doluyor. İşte bu baloncuklar da aynı sodanın içindeki hava bir anda hapsoluyor. Böyle bir araya geliyorlar ve böyle baloncuklar oluşturuyorlar. Bir küçük balon gibi oluyor. Düşünün, öyle düşünün. Ve hava sudan daha hafif olduğu için mısırları yukarı taşıyor. Aynı denizde bizim yüzdüğümüz gibi. Mesela biz yüzerken belimize, kolumuza kolluk, belimize simit taktığımız zaman ne oluyor?
Hava, çünkü onların içinde hava var.
Onların içinde hava var ve o hava bizi suyun üstünde tutuyor. İşte şimdi bu kabarcıklarda mısırları suyun üstüne taşıyor ve bazen çok, evet, denge.